Merhaba merhaba, Melda Yücel TV'den merhaba. Kapalı Çarşı'dayız. Mehmet Ali Yıldırımtürk'le birlikteyiz. Onun için mikrofonu böyle yakın tutuyorum. Piyasa hareketli. Bugün 30 Haziran dedik.
Evet.
30 Haziran dava ertelendi 8 Eylül'e ve borsa coştu. Altında düşüşü görüyoruz. Dolarda ne oluyor? Satış mı var? Bugün şimdi ben buradayken gelip bozduran çok gördüm.
Evet.
Bir önce şununla başlayalım. Altın ne olacak onu soracağım ama bu borsadaki yükselişi nasıl görüyorsunuz? Dolardaki düşüşü nasıl görüyorsunuz? Yani bugün 30 Haziran mesela beklediğiniz gibi mi oldu? Bundan sonra yarın 1 Temmuz itibariyle ne kadar değişir?
Şimdi daha ziyade siyaset ön plandaydı. Ekonominin önüne geçmişti ve bir belirsizlik vardı. Herkes ne olacak bu mahkemenin sonucu onu merak ediyordu ve herkes pozisyonunu korudu, bekliyordu. Yani bir kayyum atama gibi bir karar çıkar mı? Yoksa ertelenir mi? Yoksa dava düşer mi? Bunları sorguluyordu. Ama bugün davanın Eylül'e ertelenmiş olması biraz piyasada bir rahatlık oluşturdu. İşte dövizini satacak ama nakiti de ihtiyacı var. Fakat bugün ne olur acaba, birdenbire 19 Mart'taki gibi hızlı bir yükseliş olursa o zaman satarım falan diye bekleyenler mahkeme sonucu açıklanınca ve birazcık da iyimserlik bu noktada oluşunca, daha doğrusu stres üzerinden kalkınca piyasanın nakit ihtiyacı bir miktar satış getirdi. Nakit ihtiyacı biraz da ay sonu olmasından kaynaklanıyor. Vergilerin ödenmesi, diğer işte ödemeler var piyasada. Bunların etkisi var. Bu nedenle bir de bayramda harcanmış olan kredi kartlarının da bugün neredeyse ödemenin son günü. Onun için altın bozduranlar ondan dolayı çok fazla. Bir de tabii 6. ayı tamamlıyoruz. Yani yılın ilk yarısını tamamlıyoruz. Bu nedenle o ilk yarıda kar etmiş olanlar belki bir pozisyon değiştirme ihtimali de olabilir. Bugün 3 özellik var piyasa ile ilgili. Bir, haftanın ilk işlem günü. 2, ayın son ve 6 ayında son işlem günü. Aynı zamanda bir de mahkeme günü. Dolayısıyla bu üç gerekçe piyasayı yönlendirmişti. Saat 10'daki işte bu mahkeme sonucu açıklandıktan sonra piyasa biraz daha rahatladı. Döviz satışlarının biraz daha arttığını görüyoruz. Altın satışları da var. Dolayısıyla dış piyasa ile iç piyasa arasındaki makas biraz daha kapandı. Ama ben bunun kalıcı olacağını düşünmüyorum. Bu
Yani evet, gramda bir düşüş var. Şimdi şunu dedim ben aslında, sözünüzü balla kesmiş olayım. Yani gelip de satanları gördükçe dedim ki Mehmet Ali Bey, acaba insanlar hani tamam düşüyor, dolar da çıkmayacak diye bozdurmaya mı geliyor acaba? Altından çıkıyor mu dedim ben size. Bu soruyu burada da sormuş olayım.
Kar amaçlı bir satış değil, ihtiyaçtan kaynaklanan bir satış. Çünkü artık para birimine, daha doğrusu Türk lirasına güven o kadar azaldı ki herkes altın da yükseliyor. Biraz son Kuruşuna kadar altında tutayım, ihtiyaç olduğunda nasıl olsa hemen kolay satıyorum diye altında kalmayı tercih edenler bugün nakit ihtiyacını altın satarak karşılama eğilimine girdiler. Ama tabii dış piyasalarda da kontratların son günü. Dolayısıyla o kontratlarda teminat tamamlama işlemlerinde nakit ihtiyacı olduğunda geçen aylarda da bunu gördük. Son günlerde ki ayın 25'inden itibaren bu başlıyor. Bir miktar altın satışı geliyor. Geçen haftaki altının böyle 3200 yani 3300 dolar onsun aşağısına gelmesinin gerekçesi de bu. Siz buraya geldiğiniz zaman mesela 3290'dı. Şimdi 3275. Belki de Amerika açılacak saat 3.30'da. O zaman da 3220 75 belki 65 olabilir ama bu işlemler bittikten sonra tekrar 3300'ü göreceğiz bence.
Bu yarın mı? Yani direkt kısa vade konuşuyoruz.
Bu yarın
Aslında yarın dediğimizde hani 6 ayı kapatıp yeni 6 ayı açıyoruz.
yeni 6'ya başlıyoruz.
Yeni 6 ayda pozisyonlar mesela bu anlamda ne olmalı?
Tabii. Şimdi yeni 6 ayda neler olacak? Birinci 6 ayda Trump göreve gelmişti ve tarife krizleri başlamıştı. Üstüne üstlük bir de son günlerde İran İsrail Savaşı, 12 günlük İsrail Savaşı gördük. Ama bundan sonra burada barış mı olacak? İsrail geri adım mı atacak bu stratejisinden? Ben öyle olacağını zannetmiyorum. Şimdi ikinci yarıda neler olacağını yavaş yavaş piyasa satın almaya başlayacak. Bunlardan birisi Amerikan Merkez Bankası'nın acaba 3 kere mi faiz indirecek yoksa 2 kere mi, bir kereyle yetinecek mi? Ki Trump da Powell'ın başında indirmiyorsun faizi, seni değiştireceğim falan gibi spekülatif hareketler var. 3 ay önce yaklaşık işte 75 ülkenin tarifeleri görüşmeleri ertelenmişti. Ayın 19'unda o başlayacak. Dolayısıyla bu hemen anlaşması da pek mümkün değil. Mesela Çin'le Amerika tarifede anlaştık dediler ama Çin'den henüz daha imzaladık gibi bir şey gelmedi. Çünkü her gün ayrı bir gündem oluşabiliyor bu noktada. Avrupa ile aynı şekilde %25'ten %50'ye çıkarılmış bir tarife var. Gümrük tarifesi Amerika tarafından. Bununla ilgili Almanya'da nasıl bir pazarlık olacak? Bunlar hepsi belirsizlik. Yani ikinci yarıda bunları satın alacak ve aynı zamanda bizde de faiz indirimi bekleniyor.
Tam onu soracaktım. Çünkü bugünü atlattık. Bir şekilde atlattık diyelim ya da erteleyerek atlattık. Belki halı altına süpürdük diyelim. Neyse, Perşembe günü enflasyon gelecek. Enflasyon muhtemelen o ki %2'nin altında, %1,6'larda gelecek. Öyle olunca faiz indirimi öncesinde mi bir de bu hareketlilik var? Yani insanlar acaba altını satıp bir 32 günlük mevduata öyle hareketler görüyor musunuz? Yani buradaki pozisyonlanmayı nasıl görüyorsunuz?
Özellikle sade vatandaşta böyle bir eğilim olmuyor. O Mütedeyyin olanlar da zaten çok fazla faize yatkın değiller. Ama finansal okuryazarlığı yüksek olan insanlar bu fırsatları değerlendiriyor tabii ki. Biraz da nakit ihtiyacının olması, faiz düşmeden yüksek faizden istifade edeyim diyenlerin mevduata gitmiş olmalarından da kaynaklanıyor. Dolayısıyla yani bir kısmıyla tabii, bir kısmıyla, hepsiyle değil, bir kısmıyla.
En azından bir kısmıyla belki.
Çünkü bu arada bu kontrat işlemleri bittikten sonra altının tekrar 3325'in üzerinde kaldığı sürece 3400'e gitme olasılığı da söz konusu. Çünkü para birimlerine olan güven hayli azalmış durumda ve dolar dış piyasalarda diğer para birimleri karşısında oldukça düşük. Şu anda dolar endeksi 97'lerde, euro dolar paritesi 1.17'lerin üzerinde. Böyle olunca bir noktada tabii ki altın bunlardan destek alıyor. Ayrıca Avrupa son yapılan NATO zirvesinde kendi savunma gücünü oluşturmak için 500 milyar dolar euroluk bir yatırım da yapacak. Bunun da doları, euroyu biraz desteklediğini görüyoruz. Çin'le Amerika arasında ticaret savaşları nereye evrilecek henüz daha tam olarak belli değil. Bütün çalışmalar Çin'i nasıl durdurabiliriz? Amerika bütün bunun üzerinde çalışıyor ama Çin'in duracak gibi bir hali yok. Ahtapot gibi her yere yayılmış durumda ve dolayısıyla ölçek ekonomisi de çok yüksek. Kimse ona yetişemiyor. Her pazarda Çin var, her üründe Çin var. Bu da tabii ki piyasanın bu ticaret savaşlarını biraz daha kızıştıracak gibi görünüyor. Bu belirsizlikler aynı zamanda Ukrayna-Rusya savaşı ben gelince hemen bitecek demişti Trump. O da bitmedi. O da hala devam ediyor.
Yani altını güçlendirecek nedenler var diyorsunuz.
Yani sayısı olarak daha fazla. Bir de faiz indirimi Eylül'de gelirse bunu da satın alacak Ağustos'un ortalarından itibaren dış piyasalarda bu da satın alacak. O da altını destekleyecek. Ben özellikle önümüzdeki haftalar itibariyle altının tekrar 3300 üzerinde, 3325'in üzerinde 3385 dolar ons seviyelerini, eğer orası geçirse 3400 dolar ons seviyelerini görürüz diye düşünüyorum. Ama özellikle Ağustos'un ortasından itibaren de o rakam 3400-3500 bandına girecek. Belki Eylül-Ekim sürecinde de geçtiğimiz senelerde de olduğu gibi tatilden dönen yatırımcıların, fon yöneticilerinin yeni pozisyonlar alırken altına biraz daha fazla yer ayıracaklar diye düşünüyorum. Ve öyle olunca da altın 3650-3750 bandına geçecek diye düşünüyorum. Sene sonu beklentilerim de buraya yakın. Ama olağanüstü bir şey olursa o zaman bazı büyük fon yöneticileri, yatırım bankalarının 4000 dolarda olabilir deniliyor. Ben şu anda yılbaşına kadar 4000 dolar olma olasılığını biraz daha zayıf görüyorum. Ama 2026'nın ilk çeyreği itibariyle 4000'lerden de bahsedilebilir.
Bir taraftan Citibank'ın açıklamaları var.
Evet, %20 düşer diye konuştuk sizinle.
İşte biz dedi, yani öyle bir şey var. Ben öyle olacak kanaatinde değilim. O biraz çok mantığıma uymadı bugünkü gelişmeler çerçevesinde. Bir taraftan da merkez bankalarının altın alımları da devam ediyor ve dünyadaki altın alımlarının %95'ini merkez bankaları yapıyor. Bunu Dünya Altın Konseyi'nden de raporlarından da görüyoruz. O bakımdan bu düşüşlerin biraz daha geçici. Sektörümüze bakarsanız bir de düğün mevsimi başlıyor. Her ne kadar düğün mevsiminde yüksek fiyatlı ürün almak pek mümkün değil. Onun için 14 ayar ve daha düşük ayarlı ve daha düşük gramajlı ürünler yapmaya gayret ediyoruz satışı olması için. Onun birazcık tabii iç piyasaya desteği olabilir diye de düşünüyorum. Her halükarda düğün olacak. O düğüne de hediye gidecek. Ama çeyrek gidecek, ama gram gidecek, bir şey gidecek yani bir talep olacak.
Alacak hani bugün mü alsın yoksa beklesin mi? O soruya da geleyim ama şunu da sormadan demeyeceğim. Borsa coştu, coştu yani. Bankacılıkta baktığımda %6'nın üzerinde bir kazanç vardı. %5'in üzerinde BIST 100 endeksinde yükseliş vardı. Faiz indirimi hem beklentisi var hem de diğer yandan şeyi fiyatlıyor. Yani ertelendiği fiyatlıyordu zaten, gerçeğe dönüştü ama devam ediyor. 10 bine ne kaldı ki? Ne dersiniz? Yani borsaya mesela bu fiyatlarla girilir mi? Belki hani altın bozdurup borsaya girecek hani o cesaret kaç kişide vardır bilmiyorum ama ne dersiniz?
Bence biraz daha temkinli olmak gerekiyor. Çünkü bu rakamlar şirketlerin durumlarının aynası değil. Çünkü şirketler hala krediye ulaşmakta zorluk çekiyorlar. Yüksek kredi var, yatırım yapamıyorlar, hatta üretim bile yapamıyorlar. Dolayısıyla bu bilançolara da yansıyacak. İkinci çeyrek bilançoları yakında açıklanacak. O zaman o bilançolar beklentilerden olumsuz gelirse bu yükselişin tekrar satışa geleceği bir ortam olacak. O bakımdan belki de burada yabancılar da böyle alıcılar buldukları zaman sattıklarını da biliyoruz. O bakımdan borsaya biraz daha temkinli yaklaşmak gerekir veya pozisyonları korumak daha doğru olabilir. Hani satış yaptığınızda zaten fiyatlar ucuz, ucuz yani borsa hakikaten ucuz ama bugünkü böyle agresif bir yükselişin üzerindeki stresi atmasından kaynaklanan bir yansıması. Bu bakımdan ben borsada biraz daha temkinli olunması gerekir diye düşünüyorum.
Evet. Son olarak dolar TL'de mesela baktık biraz önce, hani tamam stres vardı, yükseliş bekleniyordu belki, hani davadan kötü bir şey çıkarsa stresi artıracak bir şeyler çıkarsa, işte kayyum mutlak buluttan bir sürü terimleri konuştuk şu ara. O olmadı diye mi bu düşüş var, yoksa bir piyasada hani bir dolar satışı mı var?
Biraz o da var, biraz satış var daha doğrusu, işte ay sonu satışları da var. Bugün bir sosyal yani ulusal basında bir yer aldı işte döviz Şey yapanlar, döviz alanlar veyahut da döviz bulunduranlar vergi vermiyorlar falan gibi bir başlık vardı bir şeyde.
Kafa karıştırıcı.
Ha, o acaba işte bizim bankadaki dövizimize vergi mi gelecek endişeleri de belki olmuş olabilir bugün. Bunlar geçici tabii, böyle bir şey olması biraz zor olur. Çünkü zaten döviz ihtiyacınız var. Bir de onu tetiklediği zaman iş karışır. O bakımdan oralar biraz daha hassas. Ben düşüşün daha ziyade nakit ihtiyacından kaynaklandığını düşünüyorum.
Evet. Euro için ne dersiniz? Yani euro daha gider mi? Euro mu, dolar mı?
Bu hafta Christine Lagarde konuşacak. Artık onlar da faiz indiriminin sonuna geldiler. Dolayısıyla Amerika, Avrupa ekonomisi işte savunma giderleri için yüksek miktarda bir para harcayacak. Bu biraz daha Euro'yu güçlü tutuyor diye düşünüyorum. Ama bir taraftan da acaba Trump şeyi Powell'ı değiştirir mi? Faiz indirecek başka biri mi gelir? Bu biraz zor ama bu da fiyatlanıyor olabilir. O bakımdan dolar biraz zayıf. Euro da bundan destek alıyor diye düşünüyorum.
Bakalım nasıl gelişmeler olacak. İyi haberleri diyelim. Çok teşekkürler. Kapalı Çarşı'daydım.
Ben teşekkür ederim.
Ben gelmiştim bugün.
Çok teşekkür ederim ziyaretiniz için.
İyi oldu.
Sağ olun.
Tempoyu gördük. Evet. Teşekkürler. Mehmet Ali Yıldırımtürk'le birlikteydik. Mehmet Ali Bey hep der ki ücretsiz abone olun. Ücretsiz diye. <laughs> Tam da öyle. Teşekkürler bir kez daha, iyi haberlere. İyi haberlere.